Selam kızlar. Kaleycik Kaya Köyü'ne geldik. Kızlar. Şu yeşilliğe bakar mısınız? Şu sessizliğe. Eşim şey toplayalım, mantar toplayalım dedi. Şöyle gidiyoruz bakalım. İnşallah buluruz. Kızlar. Böyle geziyoruz bakalım bulabilecek mi? Eşim diyor bir iki tane buldum da diyor. O da yani kurumuş galiba. Zamanı geçti mi ne yaptı bilmiyorum. Çok güzel ya. Sessizlik, şehirden uzak, trafikten uzak. Burada bizim Kaleycik Kaya Barajı. Ama su kalmamış kızlar. Çekebildiğim kadar sizlere atıyorum. Yani hikaye paylaşıyorum. Vallahi hiçbir şey kalmamış. Madımaklar kurumuş, mantarlar kurumuş. Şey toplayamadık maalesef. Bundan bir iki hafta önce gelseydik belki bulabilirdik. Ama maalesef. He.
Kireç ocağı.
Kireç ocağı mı? Kireç yani he. Kızlar baksanıza. Vallahi sular çekilmiş. Bu biraz daha yüksekti yani. Allah sonumuzu hayretsin. Yaban gazları da var kızlar burada. Ama göremedim. Az önce uçtu ama bizi görünce. Hani nerede şu mu? Şurada var değil mi? Ses yürü bakalım. Biraz daha baraja yaklaşalım. Balık da var diyor eşim de. Diyor olta getirseydik tutardık diyor da. Daha Ankara'ya gideceğiz. Biraz herhalde. Ekmek arası bak. Kızlar soğan getirdim. Domates getirdim. Aynı köyde. Eski zamanlarda yerdik.